Sezen Aksu iki bin on yedideki bir yazmış olduğu şarkı sözü üzerinden hedef gösterilmeye başlandı. Evinin önünde protestolar yapıldı. Bu hedef gösterilmenin ardından acaba ne olacak diye merak edilirken ve Sezen Aksu sessizliğini nasıl bozacak acaba denilirken e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleri ortaya çıktı biliyorsunuz. Cuma namazında camide e, Sezen Aksu'ya gönderme yaparak Adem ve Havva'ya uzanan dilleri koparırız gibi bir ifade kullanmıştı. Ki bu sözlerinde, bu haberinde yapılmamasının istendiği de söylendi İletişim Başkanlığı tarafından ama cep telefonuyla çekilmiş olan görüntüler haber oldu biliyorsunuz. Bunun ardından da özellikle bunların ne kadar tehlikeli sözler olduğu yorumları da yapıldı, tepkiler de geldi. Son olarak Sezen Aksu'dan da bir yanıt geldi. Sessizliğini bir şarkı sözüyle, yazdığı şarkıyla, sözlerle bozdu sevgili izleyiciler. Avcı, sözlerin en başı bu. Diyor ki, ben avım sen avcı, kim yolcu kim hancı, dur bakalım. İletelim size.
Hazreti Adem Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz'e kimsenin dili uzanamaz. O uzanan dilleri yeri geldiğinde koparmak da bizim görevimizdir. Havva validemize kimsenin dili uzanamaz. Onlara da dil uzatanlara haddini bildirmek görevimizdir.
Büyük Çamlıca Camii'nde mihraba çıktı, sanatçı Sezen Aksu'yu dilini koparmak görevimiz diyerek hedef aldı. Tepkiler çığ gibi büyüdü o sözlere. Aksu da aynı günün akşamında Avcı adlı bir şarkı sözü kaleme aldı. Sen beni üzemezsin, zaten çok üzgünüm. Nereye baksam acı, ben avım sen avcı. Vur bakalım, sen beni sezemezsin, dilimi ezemezsin. Nereye baksam acı. Sanatçının iki bin on yedi yılında çıkardığı Şahane Bir Şey Yaşamak adlı şarkıda yer alan Selam Söyleyin O Cahil Havva ile Adem'e sözleri beş yıl sonra tartışma başlattı. İktidar cephesinden Aksu'ya sert mesajlar gelirken sanatçı Cumhurbaşkanı'na sanatla yanıt verdi.
Hazreti Adem Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz'e kimsenin dili uzanamaz. O uzanan dilleri yeri geldiğinde koparmak da bizim görevimizdir.
Serçeysen serçeliğini bil. Sakın kuzgunluğa heves etme. Bu tiplerin kafaları arızalı, kalpleri taşlı ve dikenlidir.
Kim yolcu kim ancı dur bakalım, beni öldüremezsin. Sesim, sazım, sözüm var benim. Ben derken ben herkesim. Sonuç olarak kırk yedi yıldır yazıyorum, yazmaya da devam edeceğim. Avcı şarkısını paylaştı, bir de not düştü. Konu ben değilim, konu memleket. Kendimi bildim bileli çeşitli insanlık hallerini gözlemliyor ve söze döküyorum biliyorsunuz dedi. Halkın Kurtuluş Partisi de Erdoğan hakkında suç duyurusunda bulundu. Suç duyurusunun gerekçesi halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama ve tehdit suçlarının işlenmiş olması.